Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Nartest Omage'nin Nisan ayı Türkiye geneli deneme sınavı matematik sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar gelin soruları çözmeye birlikte başlayalım.
Bu kartlarım.
Burada neler var? Pozitif tam sayı bölenlerden en küçük üç tanesi var. Buna göre en çok kaç tanesinin yazdığı doğru olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar burada yanlış olanları bulalım. Mesela Canan'ınki yanlış. Neden? Eğer içinde altı çarpanı varsa iki ve üç çarpanı da olması lazım. Ama iki ile üçü yazmamış. Yani burada şöyle olmalı Canan'ınki. bir, iki, üç, beş ve altı bu şekilde gitmeliydi. O yüzden bu yanlış. Defne'ninki, Defne'ninki de yanlış. Neden? Şimdi dört çarpanı varsa eğer iki çarpanı da olmak zorunda. Yani burada şöyle olmalıydı. bir, iki, üç, dört. O yüzden bu da yanlış. bir, iki, üç olabilir. bir, üç, on yedi olabilir. Kuralı bozan herhangi bir sayı yok. Yani burada en çok iki tane olabilirdi. Sorumuzun doğru cevabı burada B seçeneği olacaktı. İkinci sorudayız arkadaşlar. Demiş ki çevresi iki üzeri altı birim olan eş karelere bölündüğünde kaç tane kare elde edilirdi? Şimdi karenin çevresi iki üssü altı ise bir kenarını bulalım. dörde bölünerek bulunuyor biliyorsunuz arkadaşlar. dört nedir? ikinin karesidir. ikinin karesine bölersem burayı yukarı eksi iki diye çıkarttım. Yani eş karelerden bir tanesinin bir kenarı iki üzeri dört birim olacak. Peki kaç tane kare olduğunu nasıl bulabilirim? İsterseniz şöyle bulun arkadaşlar. Tamamının alanını, yani burada iki tane yöntem var. Hangisini tercih ederseniz tamamının alanını bir tanesinin alanına bölerseniz size oluşacak kare sayısını verecektir. O bir tane karenin alanı da şu. Şimdi bu işlemin sonucunu bulmam lazım. Yukarısı ne yaptı? üç üzeri dokuz çarpı iki üzeri on yedi. Aşağısı ne yaptı? iki üzeri sekiz. sekizi yukarı eksi sekiz diye çıkartırsam sonucum ne olacak? üç üzeri dokuz çarpı iki üzeri dokuzdan altı üzeri dokuz olacak. İkinci sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği oldu arkadaşlar. Bu soruda da alanlarını büyükten küçüğe doğru sıralamam istenmiş. Önce alanları bulalım arkadaşlar. Burası ne olacak? Üstler toplanır. iki üzeri yirmi beş. Burası beş üzeri on yaptı. C de üç üzeri on beş yaptı. Şimdi tabanlar aynı olmadığı için karşılaştırma yapabilmem için üstleri eşitlemem gerekiyor. Üstleri beşte eşitleyelim arkadaşlar. Bunu şöyle yazıyorum. iki üssü beş üzeri beş. Bakın bu da yine iki yüz yirmi beşe eşit. Burası beşin karesi üzeri beş. Burası da üçün küpü üzeri beş. Şimdi son durumda ne oldu? ikinin beşinci kuvveti, şimdi A'nınkini buluyorum. ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Yani A eşittir otuz iki üzeri beş oldu. B'ye bakalım. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş üzeri beş oldu. C'yi bulalım. üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi üzeri beş oldu. Üstler aynı olduğu için tabanı en büyük olan en büyük olacak. Burada A en büyük oldu. Sonra C geliyor.
En sonda B geliyor. Sorumuzun doğru cevabı burada A C B'den B seçeneği olarak bulundu. Geçelim bir sonraki soruya. Bu soru bir yorum sorusu arkadaşlar. Zaten L G S'de bu tarz yorum soruları biraz ölçücü oluyor. Yani sıralamayı genelde bu tarz sorular belirliyor. Çünkü yorum sorularında sizin ona bir çözüm tarzı getirmeniz gerekiyor. Bu soruda ne yapacağız şimdi? Ben bu dikdörtgeni iki tane parçaya böldüm. E, parçaların çevreleri toplamı en çok kaç olur demiş. Bakın ikiye böldüğüm zaman şu kenar normalde bir burada var, bir burada var. İki tane ama iki dikdörtgen aldığı zaman dört tane olacak. Yani ben bu kenara ne kadar büyük bir değer verebilirsem ikisinin çevreleri toplamı da o kadar büyük olacak. Şimdi başlangıçtaki dikdörtgenin çevresi kırk sekiz olduğuna göre uzun ve kısa kenarın toplamı yirmi dört olacak. Ben burada ne yapabilirim arkadaşlar? Mesela on bire on üçe alsam, yani şurası on bir olsun. Şu uzun kenarda burası da on üç olsun. on üçü de altıya yedi diye bölelim. Şimdi bakalım ne oldu? on bir, altı daha on yedi. iki ile çarptım otuz dört. Bu dikdörtgenin çevresi otuz dört oldu. yedi, on bir daha on sekiz. iki ile çarptım otuz altı oldu. Bu dikdörtgenin çevresi de otuz altı. otuz dört ile otuz altıyı topladığım zaman çevre yetmiş olarak bulundu en çok. Zaten o da en çok şıklardaki en çok değer olduğu için başka bir deneme yapmamıza gerek yok. Bu sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olarak bulunmuş oldu. Bu soruda bir şekil okuma sorusu. Arkadaşlar çok aslında önemli şeyler bunlar. Şimdi mavi dikdörtgenin çevresi iki x artı altı olarak verilmiş. O zaman mavi dikdörtgenin bir uzun ve bir kısa kenarı nedir? ikiye böleceğim. iki x artı altıyı ikiye böldüğüm zaman ne olacak? X artı üç birim olacak. Pardon, santimetreymiş. Şimdi bakın burası zaten bir uzun ve bir kısa kenar. Yani bu ikisinin toplamı ne oldu? X artı üç oldu. O zaman bu kareymiş. Burası da x artı üç. Karenin, şu turuncu karenin alanı sorulmuş. X artı üçün karesi yapacak. X artı üçün karesi nasıl alınır? Birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesinden sorumuzun doğru cevabı burada D seçeneği olarak bulunacak. Evet. Bu soruya geldik. Şimdi bir milyon kişi başvurmuş. bir milyon on üzeri altı biliyorsunuz arkadaşlar. Milyon deyince on üzeri altıyı, milyar deyince de on üzeri dokuzu hemen yapıştırıyorsunuz. Şimdi altı etaptan oluşuyor. Her etapta beşte dördü elendiğine göre beşte biri kalacak. Şimdi bakın birinci etapın sonunda ne olacak? Bu kadar kişi kaldı. İkinci etapın sonunda bu kadar kişi kaldı. Üçüncü etapın sonunda bu. Dördüncü etapın sonunda bu. Beşinci etapın sonunda bu kadar kişi kaldı. Beşinci etapın sonu tabii altıncı etaba katılacak kişilerin sayısını belirtiyor bize. Bu işlemin sonucunun bilimsel olarak kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar nedir? on üzeri altı bölü aşağısı da beş üzeri beş. Yani bu tarz sorular çok soruluyor. Daha önce de muhakkak karşınıza gelmiştir. Şimdi on üzeri altıyı iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı diye ayırırsak Burada tabanları aynı olduğu için beşlerin bu beşi yukarı eksi beş olarak çıkartıyorum. iki üzeri altı çarpı beş üzeri bir yaptı. iki üzeri altı altmış dört. beş üzeri bir beş. altmış dört ile beşi çarptığım zaman ne olacak? üç yüz yirmi. üç yüz yirmiyi bilimsel olarak yazdığım zaman virgülü iki basamak sola kaydırıyorum. üç virgül iki çarpı on üzeri iki oldu. Bakalım. O da C seçeneğinde var. Evet, klasik bir soru tarzı ama işlem hatası yapmamak için çıkartma işlemlerine dikkat etmek lazım. Öncelikle en dıştaki dikdörtgenin alanını buluyorum. iki x çarpı dört x artı dört. Ne yaptı? sekiz x kare artı sekiz x. Sonra x eksi birin karesinden dört tane var. Burada dört tane kare var. Yani dört ile x eksi birin karesini çarpmam lazım. dört çarpı x kare eksi iki x artı bir. Yani ne yapar dağıtırsam dört x kare eksi sekiz x artı dört yapacak. sekiz x kare artı sekiz x'ten eksi dört x kare eksi sekiz x artı dört. Çıkartmayı parantezin içine dağıtmam lazım. Burası eksi oldu, burası artı, burası eksi oldu. Ne oldu son durumda? Şimdi işlem toplamaya döndü. sekiz x kareden dört x kareyi çıkartırsam dört x kare, sekiz x sekiz x daha on altı x. Bir de burada eksi dördümüz var. Şıklarda yok. dört ortak çarpan parantezine alırsam ne olur? X kare artı dört x eksi birden burada sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olarak bulunur. Evet, cebirsel ifadelerden böyle bir soru muhakkak çıkıyor arkadaşlar. Şimdiye kadarki L G S sınavlarında hep çıkmış. Bu yılda büyük ihtimal bu şekilde bir hem özdeşlik içeren hem de cebirsel ifadelerle dört işlem içeren bir soru muhakkak gelecektir. Şimdi x kare artı iki x artı bir olan karenin bir kenarı nedir? X artı birdir. X artı bir. Bunu yazalım. Peki x kare artı on x artı yirmi beş olan alanı bu olan karenin bir kenarı nedir? X artı beştir. Kırmızı dikdörtgenlerin alanları toplamını soruyor. Bir tanesini bulalım. iki ile çarpalım arkadaşlar. Şimdi burası madem x artı beş, burası da x artı bir. X artı beş ile x artı biri çarpalım. Dağıtalım. X kare artı bir x artı beş x artı beş ne yaptı? Şurayı toplarsak x kare artı altı x artı beş yaptı. İki tane var. iki ile çarpalım. Şöyle yapacağım. iki ile çarparsak ne olur? iki x kare artı on iki x artı ondan burada sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olarak bulunur. Evet, ondalık sayılarda işlem kabiliyetinizi ölçen bir soru arkadaşlar. Onun kuvvetlerinin çözümlenmesi şeklinde verilmiş. Hangisinin toplamı bir kilograma eşit değildir diyor. Önce bu çözümlenmiş halde verilen sayıları bulalım. sıfır virgül beş, burası sıfır virgül yirmi beş, Burası sıfır virgül yüz yirmi beş. Burası sıfır virgül bir. A'yı bulalım. sıfır virgül beş çarpı iki zaten iki ile yarımı çarptığım zaman bir tam yapacak. Bu olur. X artı yani sıfır virgül beş artı iki tane çeyrek ne olacak? sıfır virgül beş yapacak. Topladığım zaman bire eşit olacak. Bu da olur. beş T yani sıfır virgül bir ile beşi çarptığım zaman sıfır virgül beş artı dört Z bu da sıfır virgül beş. Topladığım zaman bir tam olacak. Bu da doğru. D şıkkı neden yanlış oldu? sıfır virgül beş artı üç çarpı demiş. Zaten üç çarpı demesinden bir terslik olduğu anlaşılıyor. Ne olacak? Topladığım zaman da sıfır virgül sekiz olacak. Yani bu sonucun cevabı bir eşit olmadığı için sorumuzun doğru cevabı burada D seçeneği olarak bulundu. Kırmızı okun gösterdiği sayının asal çarpan sayısı puan olarak yazılıyor. otuzun üç tane asal çarpanı var. ikiye bölünür, üçe ve beşe bölünür arkadaşlar. Yani benim buradan alacağım üç puanım var. Mavi okun gösterdiği sayının da en büyük asal çarpanıymış. doksan bir biliyorsunuz arkadaşlar. yedi kere on üç doksan bir yapıyor. Yani burada da on üç benim puan haneme yazılacak. Şunu da puan yazayım. X'ini topladığım zaman da ne olur? on altı puan olarak bulunur. Yani sorumuzun doğru cevabı burada A seçeneği olacak. Burada ne yapacağız? Öncelikle şu karenin bir kenarını bulalım. Burası on, burası on beş, burası yirmi. Arkadaşlar burada mesela alanı dört yüz olan karenin bir kenarı nedir? yirmidir. Bunları buldum. on beştir. Yerine yazdım. Şimdi şu karenin bir kenarı ne oldu o zaman? Toplayalım. yirmi, otuz beş, kırk, elli. Yani elliye ellilik bir karemiz var. Demiş ki alanı yirmi beş olan fayanslardan tam olarak kaç tanesi kapatır demiş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamamının alanını yani elli çarpı elliden ne yapar? iki bin beş yüz. Bir tanesinin alanına bölerseniz size sayıyı verir. iki bin beş yüzü de yirmi beşe bölersek zaten kafadan da bölünür de yine yazmış olduk. Burada iki tane sıfır var. Onu da buraya aktaralım. Burada sorumuzun doğru cevabı yüz yani B seçeneği olarak bulunacak. Noyan taşı kök üç yüz doksan iki metre uzağa atmış.
Noktı.
Öncelikle bunları algoritma yapmamız lazım. Kök üç yüz doksan iki nedir? yüz doksan altı çarpı ikidir. Yani burası on dört kök iki. Ve bu kırmızı bayrağı geçmiş. Burası on dört kök iki. Adanınki de kök yüz altmış iki. Kök yüz altmış iki zaten neye eşit arkadaşlar? seksen bir kere ikiden dokuz kök iki. Ama o bayrağı geçmemiş ve aralarında da diyor kök on sekiz metre mesafe var ama en azı sorulmuş. O zaman şöyle yapalım. Adanınki de şöyle olsun. Şurası olsun. Nedir burası? dokuz kök iki. Noyan'ınki de on dört kök iki. İkisinin arasında da kök on sekiz nedir? dokuz kere ikiden O da üç kök iki yapacak. Aralarında da şurası, yani şu iki nokta arasındaki uzaklık da üç kök iki. Şimdi ikisinin birbirine uzaklıkları sorulmuş. Arkadaşlar dokuz kök ikiden üç kök ikiyi çıkartırsak şuraya altı kök iki kalıyor. altı kök iki ile on dört kök ikiyi topladığım zaman da sorumuzun doğru cevabı yirmi kök iki yani D seçeneği olarak bulunuyor. Evet, bu soruyu da hepiniz yapmışsınızdır diye düşünüyorum. X, Y, Z birer tam sayı belirttiğine göre demiş. Tam kare sayıları bilen birisi bunu kesinlikle yapmıştır. Kök iki yüz yirmi beşten on beş. Daha sonra kök iki yüz seksen dokuzdan on yedi. Daha sonra kök yüz altmış dokuzdan on üç. Bu üçünün toplamı sorulmuş. on yedi ile on üçü toplarsam otuz, on beşte toplarsam kırk beş. Burada sorumuzun doğru cevabı kırk beş olarak bulunur. Geçtik. Bu arkadaşlar bu güzel bir soru ya. Ben şimdi buna bir çözüm yapacağım ama belki daha pratik, daha güzel bir çözümü vardır. Şimdi bakalım. A B kök ikiye eşitmiş. B de C kök ikiye eşitmiş. Şimdi şu yukarıdaki ifadede B gördüğüm yere C kök iki yazarsam ne oluyor? C kök iki çarpı kök ikiden burasının çarpımı iki yaptı. A eşittir iki C'ymiş. Şimdi A'mız iki C'ye eşit. Bakalım. Peki A neye eşit oluyor? bir, iki, üç, dört. Burası dört. Peki C neye eşit? Burası dört olduğuna göre iki ile neyi çarparsam dört olur? ikiyi çarparsam burası iki. B de C kök iki idi. Burası da iki kök iki. Şimdi on defa döndürülüyor diyor. Ne yapalım arkadaşlar? Burada on defa döndürüyorsam eğer üçer defa zaten her bir kenar döndürülmüş olacak. Önce üç ile çarpalım hepsini. iki ile üçü çarptığım zaman altı. dört ile üçü çarptığım zaman on iki. iki kök iki ile üçü çarptığım zaman da altı kök iki. Bu kadar bir gitmiş oldu. onuncu defada arkadaşlar bu ilk turunu, bakın ilk dönmesini A C kenarı üzerine yaptığı için en sonda yine A C kenarı üzerine oturacak. A C kenarım neydi? iki kök iki. Şimdi ne yaptı burası? on sekiz artı sekiz kök iki. Bu ilerlediği mesafe. Şu an uç noktamız altıda, diğer uç noktamız nereye geliyor onu bulacağız. Şimdi sekiz kök ikinin de yaklaşık değerini hesaplamam lazım. sekizi içeriye altmış dört olarak atarsam, onu şöyle yukarıda yapacağım karışmasın işlemlerimle. altmış dört kere ikiden kök yüz yirmi sekiz yapacak. <laughs> Yazamadım. Kök yüz yirmi sekiz nedir arkadaşlar? Şimdi on birin karesi var. Kök yüz yirmi bir. Bu on bir küsür, mesela on bir virgül iki diyebiliriz buna. on bir virgül iki gibi bir sayı. Yani on sekiz artı on bir virgül ikiden ne olacak burası? yirmi dokuz virgül iki ilerleyecek. Şimdi burası zaten altı noktasından başlıyor. O zaman en Şöyle küçük çizeceğim arkadaşlar. Şuradaki uç noktaya bunun bir de altı eklemem lazım. Çünkü bu kadar ilerlemiş olduk. Ne oldu burası? yirmi dokuz kök iki. altı eklediğim zaman ne olacak burası? otuz beş kök iki. Şimdi şıklara bakalım. Şu aradaki sayıların toplamını soruyor. Bir kere zaten otuz beş var. Şıklara baktım ben arkadaşlar. Şimdi şıklar hep doksanlı. O zaman üç tane vardır burada. Çünkü iki tane toplasam altmışlı olacak. üç taneyi de geçersem yani yüz yirmiye geçecek. otuz beş, otuz dört, otuz üç. Bunları toplayalım, ne yaptı? yüz iki yaptı. Yani burada sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak bulunacak. Arkadaşlar güzel bir yaklaşık değer sorusuydu. Yani bu denemenin en seçici sorusu matematikten bana kalırsa bu soruydu. Geçelim. Şimdi kare şeklindeki çerçevenin içindeki resmin alanı sorulmuş. Burası iki virgül beş, burası bir virgül üç. Şimdi ne yapalım? Çevreler eşit olduğu söylenmiş. bir virgül üç ile iki virgül beşi topladığım zaman ne olacak? üç virgül sekiz. üç virgül sekizi iki ile çarptığım zaman ne olacak? yedi virgül altı olacak. Çevre yedi virgül altıya eşit. Şimdi o zaman karenin bir kenarı nedir? yedi virgül altıyı dörde bölmem lazım. Bir kere. üç virgül altı da dokuz kere. Şimdi şurası bir kenarı arkadaşlar bunun. Şöyle yazalım. bir virgül dokuzmuş. Bakın çerçeve kalınlıkları şurası sıfır virgül bir. Yani şuradan sıfır virgül bir. Buradan da sıfır virgül bir. O zaman ne olacak? bir virgül dokuzdan iki tane sıfır virgül bir çıkartırsak şu resmin bir kenarı ne olur? bir virgül yedi olur. Alanı nedir? bir virgül yedi çarpı bir virgül yedidir. O da neye eşit arkadaşlar? iki virgül seksen dokuzdan C şıkkına eşit. Bu sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olarak bulundu. Arkadaşlar bu da denemenin en uğraştırıcı sorusuydu. Yani bunun bir kısası bir pratiği var mı onu bilmiyorum. Ben hepsini tek tek bulmak zorunda kaldım. Şimdi normal bilet sahne önü yüz T L, yirmi beş kişi var. Burası ne yapar? iki bin beş yüz yapar. Şunları tek tek yazıyorum arkadaşlar. Burası bin sekiz yüz yapıyor. Burası iki bin dört yüz. Burası bin yaptı. Siz de bunları tek tek bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Sınavda vaktiniz kaldıysa eğer. Sonra burası bin altı yüz yaptı. Burası yedi yüz yaptı. Sonra burası iki bin yüz yaptı. Burası da altı yüz yaptı. Bunları bir toplayalım. Sahne önü ne yapıyor? dört bin üç yüz yapar. Arka sahne ne yapıyor? üç bin dört yüz yapıyor. Sol bölüm ne yapıyor? beş bin üç yüz yapıyor. Sağ bölüm iki bin üç yüz yapıyor. Ve balkonda iki bin yedi yüz yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunları topladığımız zaman toplam geliri bulalım. Şunları topladığımız zaman on sekiz bin yapacak. on sekiz bin eşittir üç yüz altmış derece. Şimdi burada parayı dereceye çevirmem için on sekiz bini üç yüz altmışa böldüğüm zaman bu elli çıkıyor. Şöyle böleyim burada. üç yüz altmışa bölüyorum.
beş kere var. yüz seksen. Şu sıfırı da buraya ekledim. Yani arkadaşlar eğer tutarı elliye bölersem bana açıyı veriyor. Bana demiş ki e, balkon bölümünden elde edilen gelirin merkez açısı x. Balkon bölümü nerede? iki bin yedi yüz. Sahne önünden elde edilen gelir sahne önü dört bin üç yüz. Arkadaşlar önce aradaki farkı bulalım. Yani parasal farkı bulursak elliye böldüğüm zaman zaten açısal farkı veriyor bana. sıfır, sıfır, altı, bir. bin altı yüz T L'lik bir parasal fark var. bin altı yüzü elliye bölersek eğer açısal farkı verecek. Attım bunu. üç kere on beş. onda da iki kere. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı burada otuz iki olacaktı. Arkadaşlar büyük ihtimal bu soru sizin işlem becerinizi ölçmek, işlem hatası yapıyor musunuz yapmıyor musunuz onu ölçmek için sorulmuş bir soru. İnşallah işlem hatası yapmadan soruyu doğru bir şekilde çözmüşsünüzdür. Eğer herhangi bir adımda işlem hatası, hatası yaptığınız zaman, çünkü bu soru tipleri çok fazla uzuyor, çözerken dikkatli çözmek lazım. Evet, güzel bir soru. sekiz A sınıfı. Şimdi zaten yarı, yarıya yüz seksen yüz seksen, on beş erkek varsa on beş kız olacak. sekiz B sınıfı. Şimdi yüz elli demiş. Burasına da iki yüz on kalıyor. Arkadaşlar orantı yapmamak için otuza bölündüğünü gördüm ben. otuza bölsek burası beş x iken otuza bölsek burası yedi x olacak. Şimdi kız sayısı on sa burası on sa iki katı, burası da on dört olacak. Topla, neyse en son toplarız. sekiz C'ye geçelim. sekiz C'de de durum tam ters. Şimdi burası yedi x iken burası otuza böldüm beş x olacak. Şimdi kızlar on dört kişi, burası on dört ise burası da on kişi olacak. Bu da kız erkeklerin sayıları değişti. Burası doksana iki yüz yetmiş. Yani erkekler kızların üç katı sayıda var. dokuzun üç katı yirmi yedi. Topladığım zaman burası otuz altı yaptı. Burası yirmi dört yaptı. yirmi dört yaptı. otuz yaptı. Toplam öğrenci sayısı sorulmuş. Bunları topladığım zaman da ne yapacak arkadaşlar? Toplayalım. Burasını topladım altmış yaptı. doksan yaptı. yüz on dört yaptı. Yani burada sorumuzun doğru cevabı yüz on dört çıkacaktı. Bu soruda çizgi grafiği hangisi yanlıştır demiş. Ben bu tarz sorularda genelde sondan başlıyorum arkadaşlar. Çünkü ilk öncüller genelde doğru oluyor. üç arkadaşın toplam takipçi sayısı her ay azalmıştır demiş. Şimdi ocağa bakalım. kırk, altmış beş, seksen. Ocak ayı seksen. Şubat ayına bakalım. Azalması için seksenden az olması lazım. otuz beş, otuz daha altmış beş, yirmi beş daha yetmiş, doksan oldu. Bakın bir azalma değil, toplam e, bir artış meydana geldi. O yüzden burada sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktı.
En az kaç kare daha boyarsak karelerin üç bölü beşi boyalı olur demiş. Şimdi burada kaç kare var bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada arkadaşlar toplam elli tane kare var. elli tane karede şuraya üç bölü beş demiş. Bakalım bu onunla genişlettiğim zaman ne olacak? otuz tane karenin boyalı olması lazım. Şu an mevcut karelerden, karelerden kaçı boyalı? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tanesi boyalı. on beş tanesini daha boyarsam otuz tane kare boyalı olur ve istediğim durum sağlanır. Burada sorumuzun doğru cevabı on beş olacaktı. Geçelim. Şimdi burada asal sayı adedi en fazla olan hangisi diye soruluyor. Şimdi asal sayı adetlerini bulmamız lazım. Burada iki var, beş var, yirmi üç var, kırk üç var, elli üç var. Sonra yetmiş dokuz var. Burada bu kadar. iki, dört, altı tane oldu. Burada altı tane var. Buraya geçelim. üç var asal. Sonra şurada kırk bir asal, elli üç asal, altmış bir asal. Sonra yetmiş üç asal. Burada kaç tane oldu? Burada da beş tane oldu. C'ye geçelim. on bir var asal. otuz yediyi görüyorum asal. elli dokuz asal. Burada da üç tane asal sayı var. İnşallah atlamıyorumdur. yedi ve beş var asal olarak. Burada başka bir de seksen dokuz var asal olarak. Burada da üç tane. Şimdi en fazla asal sayı olan kart A olduğu için burada sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olarak bulunacak. Sorularımız bitti arkadaşlar. Güzel öğretici sorulardı. Yani güzel neticeler aldığınızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.